Sizlerle Among Us'un 5. serisini oynayacağız. Hadi başlayalım. İnşallah imposter çıkarız. Crewmate çıktı, imposter değiliz. Hadi bakalım. Görev yapmak istiyorum. Birisi beni öldürmeden. Evet, şuradan geçiyoruz. Şurada bir tane görev var. Fofo beni öldürebilir. Fofo öldürebilir yani beni. Heh, şurada bir görev beliriyor. Burada. Şurada bir tane görev var. Tamam, yapmışlar. Turuncu öldü. Evet. Ben skip diyeceğim. Ben skip diyeceğim. Skip diyorum ben. Kimin ne olduğunu bilmediğim için. Skip diyorum. Skip. Şu an mavili olanı bekliyoruz. Açık mavili. Oy ver. Sonra bakalım kim kimi demiş. Verdi oyun. Evet, devam ediyoruz. Burada bir görevimiz var. A2. Evet, burada şurada da bir tane görev var. Evet, bu görevi de yaptık. Görevleri şuradan bakabiliriz dedim. Görev çıktı. Nerede o görev? Şurada bir tane görev var.
Burada da değil. Nerede o görev? Görevi arıyorum şu an. Ah. Kazandılar. Bir daha oynayalım. Kısa oldu. Çok kısa oldu. Ben beyaz olmak istiyorum. Beyazı kapmışlar, o zaman size mavi olsun. Mavi güzel. 5 kişi, 5 kişiler gelmiş abi. Hop. Doldu iyice. 10 kişi olduk. İnşallah imposter çıkarız. Imposter çıktık. Imposter'ın birilerini öldüreceğiz artık. Evet, gizliyorum şu an. Görev yapıyormuş gibi. Göreve koşacağım hemen ama görev yapmayacağım. Evet, bir tane kişi öldürmüş olduk. Vay diyorum. Bence budur diye ben de oyumu verdim yani. Salladım kafadan, öyle oy verdim yani.
Gel abi ya.
Oy verdim.
Bana da yok ya.
Eşit iki kişi bana vermiş. İki kişi ona. Eşit yani. Ben ölürsem zaten yardımcı var. Öbür imposter. O öldürür birilerini. Girdim kapının içine. Çıktım buradan. Şöyle. Da görev yapıyormuş gibi.
Benimkiler ne zaman gelecek abi?
Gidiyorum.
Bazı komple şu Kemal Güney'le yaptığım ondan sonra Ferhat Pancar
Kazandık. Öldürüp kazandık. Bir kere daha oynuyorum, son turumuzu.
çok güzel.
Evet, 7 kişiyiz. 6 olduk. Çıktı birisi.
Ortaya
Evet, 10 olduk. Başla. Başlatır biraz sonra.
Kargolandı.
Evet.
Bunlar ne zaman konuştum? Bunlar da bayağıdır duruyordu. Bunlar da sıcak yerler.
Bakıyorum.
5 tane duruyor.
Çok kişi olduk. Bence artık başlatabilirler. O yüzden start diyorum. Ah, başlattılar zaten. İnşallah imposter çıkarız. Imposter çıkmayı çok seviyorum. Imposter çıktık. Imposter çıkmayı ben çok seviyorum. Birilerini öldürmekten keyif alıyorum. Evet. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok birilerinin yanında öldürmeyeceğim. Oh, kırmızı öldü. Ben öldürmedim. Öbür Jefferson öldürdü. Kim diyelim? Bence white diyebiliriz. Red or brown. Blue ya da red diyorlar. Ben brown diyorum. Brown. Dur, yanlış yazdık. İndiriyorum. Ama brown çıkmış. Ben bu diyorum. O öldü. O öldü. Yine kazandık. Evet arkadaşlar, daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız Among Us'ın 6. serisine abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.